Vallahi on dört ettik maşallah. Bu arada kahvaltı için yer fıstığı ayıklıyorum. Yani bunun üzerinde kavrulmuş kabuklu yazıyor. Ben o hiç okumamıştım ya. Ben bunu kavrulmamış sanıyordum bu arada. Evet, yer fıstığıyla alakalı birisi yorum yazmış. Öyle bir şey ben de duydum. Ee, ya duydum ya okudum, hatırlamıyorum. Ama niye öyle? Onu çok merak ettim. Ee, dinleyeceğim işte. O Telegram'daki şeyleri dinleyeceğim. Üst e, şeylere çıkıp ses kayıtlarına falan. Ee, ama işte bunun bence bilgi olarak yazılması lazım. Bu mesela e, bundan önceki, dünden önceki canlı yayınında da köriye çöp demişti adam. Yani e, doğal köri bulabiliyorsanız onu kullanın. Çöp yoksa demişti. Enteresan. Yani niye öyle bilmiyorum. Ben de hani köri soslu tavuğu çok severim. Ama hani dışarıda yemişliğim var. Evde kendim yapmadım. Bayılıyorum yani, çok güzel oluyor. Ee, işte yapacaktım. Evde denemek için almıştım ama yapmadım. Hani duruyor o köri. O yüzden mesela her türlü baharat serbest diyorlar ya, oraya da ekleme yapmalısın işte köri. Doğal köri bulursanız kullanın, yoksa almayın. Köri de yasak diye onu da eklemeleri lazım. Bu yer fıstığıyla alakalı şeyi de yazmaları lazım. Kavrulmamış e, kuru yemişler e, yasak değil, yiyebiliyorsun ama şey yiyorsan, ondan sonra yer fıstığı yiyorsan kavrulmuş olacak diye. Vardır bir sebebi. Onu bir e, gerçekten merak ettim sebebini. E, kafamda saç kalmadı ya. <laughs> O kadar yıprandı ki boyadan filan. Ama neyse, bir hal çaresine bakacağız inşallah. Özellikle şey tepede kalmadı. Şuralarda yıprandı falan. Aman, boşver. Bakarız bir çaresine inşallah. Öyle. Yani on dört günde ya yüzümde zaten yüzüm bayağı bir inceldi farkındaysanız. Şuradaki gıdı biraz daha gidiyor. Zaten e, bendeki kilo verme olayında benim yüzümden gider önce. Bir de şey karından. Karın bayağı inceldi. Gerçekten maşallah diyeyim. Ama nazar değmesi de devam edeyim. Çünkü bazen böyle çikolata şeyleri böyle kriz hafif, hafifimsi böyle bir şey hissediyorum kendimde. Bir de çok merak ettim. Bu yılki seviye ikiyi farklı yapacakmış. Nasıl olacak? Yani ona işte Perşembe günü yapacakmış canlı yayın. Dünkü izlediyseniz canlı yayını. Ondan sonra Ya ben hurma yiyeceğim diye seviniyordum ya. <laughs> Nasıl yapacak acaba? Neyse ne, ne yapacaksa uyacağız artık. Çünkü e, çünkü bu yıl üç aya sıkıştırdığı için o seviye yedi ile beraber yedi seviyeyi üç aya sıkıştırmış adam. Vardır bir bildiği diyeceğiz, yapacağız. E, normal olsaydı tamam. Yani normal uzunlukta olsaydı. Bilmiyorum artık nasıl yaptıysa. Hayırlısı. Dayanırız ya vallahi. üç ay ne ki yani? Hiç bir şey değil yani. Sıkıntı değil bence. üç ay bana bir şey yok yani. Ben dayanırım üç ay. Biz ne diyetler yapmışız ya. üç ay. Dayanamayacak mısın? Şimdi ertesi güne bir video çekiyormuşum. Çikolatalarla, pastalarla. Öyle oldu. Ben yapamadım. Öyle oldu. <laughs> O yüzden kendini böyle bir halt sanmayacaksın hiçbir şekilde. Tamam mı? Ha. Öyle bir şey oluverir ki şey olursun hani, e, tepe taklak oluverirsin. Ha. Tepe taklak oluverirsin. Ondan sonra hiç şey sanma. İşte ama üç ay olduğu için ben kendimi tutabileceğimi düşünüyorum yani. üç ay hani Yeliz, sen bunu yaparsın kızım diyorum ama şu on dört günün içerisinde e, çok fazla olmamakla birlikte birkaç defa evet e, şeker şeyi oldu. Şeker istedi canım. Çok şükür ki o ekmek bağımlılığı falan bende yok. Ben benim bu bir avantajım benim bu arada. Tabii ki ekmek bağımlılığı derken şey yok. Hani hamur işi canım çekiyor canım, çekmez olur mu? Ee, mesela çok severim. Fırında, bizim burada bir fırın var, orada şey yapıyorlar. Sandviç. İnanın kaşarı ve şeyi salam o kadar ince koyuyorlar. Ama yine de böyle pofuduk bir şey oluyor ve çok güzel oluyor ya. Malzemesi az olmasına rağmen çok güzel bir şey oluyor. Tadı da alıyorsunuz yani. Çok seviyorum ben onu. Annem ondan almıştım işte. Canım çekmedi mi çekti. Ama yemedik tabii ki. O yüzden biraz daha bu şey olayı e, iyi yani. E, kısaltılma olayı mükemmel olmuş. O yüzden kısalttığı için de herhalde vardır bir bildiği. Yapacak ne yapacaksa artık. Hurmayı mı çıkartıyor, ne yapıyor? Seviye ikiyi nasıl yapacak? Öğle yemeğine mi e, müdahale etti? Büyük ihtimal öğle kahvaltıya müdahale etti o. Ee, işte nasıl müdahale etti acaba? Evet, dayanacağız, yapacağız. Vallahi böyle. Bir de şey yazmışlar motivasyon. Ay ya o kadar mutlu oldum ki. Yani siz sanıyor musunuz ki bu e, yani YouTube'da aktif olan insanlara bakın.
Onlar için de o video çekmek bir motivasyon kaynağı oluyor. Bir çeşit, bir çeşit hobi yani bu. O yüzden ben de bu şekilde motive etmeye çalışıyorum kendimi. Hele ki sizden öyle yorumlar geliyor ya. Öyle mutlu oluyorum ki. Yani <laughs> yoksa bu iş yalnız yapılmaz. Çok zor. Yani e, yalnız sistem zor değil. Ya, tabii ki açlık oruçlarıyla beraber bir zorluk geliyor olaya ama zaten vücudu alıştırıyorsun o sürece. O yüzden e, bu şekilde işte yalnız olmadan yapmak. Dün mesela izledim. Ulan yedi, altı bin küsür kişi katıldı. yedi bine fırladı mı onu hatırlayamadım. Olabilir, yedi bine de fırlamış olabilir. Aynı anda canlı yayın izliyor, düşünün. İşte böyle bir motive ediyor ki sizi. Kaç binlerce insan yapıyor ya. Hay maşallah ya. <laughs> Ah, ah, hadi bakalım. Bugün de böyle on dördüncü gün. Yarın bir tartılsam mı ki? Ay şu saçlara bir şey yapmam şart ya. Bu arada saçla ilgili bir bilgisi olan varsa, ben araştırdım baktım da işte şu yağ kullan, bu yağ kullan, bilmem ne. Bir süre gittim çam travertin almıştım. Benim saçlarım çok yağlı. Hemen yağlanıyor. Çam travertin aldım. Kattım şeyin içine. Normal şampuan. Çok yağlı yaptı. Tabii bir süre belki geçerdi, sabredeydim ben. Allah olmadı. Ee, vazgeçtim yani ondan. Ondan sonra bir de şey denedim. Bir arkadaşımın tavsiyesiydi. O güzel gidiyordu ama. Hint, Hindistan cevizi yağı. Çok iyi geliyormuş. Haftada iki gün yapıyordum. İyi gelmeye başlamıştı. Bitti o. Bitince de bir daha gidip almadım. <laughs> O iyi geliyordu ama. Gerçekten. Onu bir de, tekrardan bir deneyebilirim. Ayrıca fikri olan varsa bu konuda yazarsa sevinirim. Yani e, benim saçlar gerçekten müdahale şart yani. Saçın haline bak. Süpürge şey. Tövbe estağfurullah. Neyse evet hadi. Görüşürüz. Bay bay.